Şunu bir hayal edin. Hayatına devam ediyor ve görünüşe göre gayet iyi. Yeni sohbetlerde kahkahalar, sürekli dikkat dağıtıcı şeyler, eskileri silmeye çalışan yeni hikayeler. Ama sonra aniden durup dururken sen onun düşüncelerinde. Bir şey yaptığın için değil, tam da hiçbir şey yapmadığın için. Sessizce ortadan kaybolduğun için. Ve işte darbe burada başlıyor. Bu çığlıklarla, dramayla, bitmek bilmeyen açıklamalarla gelen bir son değildi. Bu olgunlukla, bir seçimle, her kelimeden daha yüksek sesle konuşan bir tür huzurla gelen bir sondu. Seçilmeyi beklemedin, kendini seçtin. Bu videoda neredeyse kimsenin konuşmadığı ama herkesin hissettiği bir olgunun derinliklerine dalacağız. Gerçek bir bağ koparmanın gücü. Neden bu tür bir erkek bu kadar derin izler bırakır? Neden o tam da gürültü yapmadan gideni hatırlar? Eğer bu sende şimdiden bir anıyı canlandırdıysa sonuna kadar benimle kal. Çünkü açıklama kendini görme şeklini tamamen değiştirebilir. Sana bir meydan okumam var. Şehrini yorumlara yaz. Ve bakalım buradan seninle birlikte izleyen başka biri var mı? Ah, bir de yapabilirsen hızlıca bir beğeni bırak. Bu bana çok yardımcı oluyor. Hadi başlayalım. Bir numara, davetsiz gelen düşünce. O seni aramıyordu, onun dünyasında bir trend değildin ama bir şekilde işte yine oradasın, onun düşüncelerinde. Stoik bir adam varlığını zorla kabul ettirmez. Onun sessizliği sessizlikte yankılanır ve bazen bu sessiz etki herhangi bir performanstan daha uzun sürer. Mesele daha fazlasını yapmak değil, daha fazlası olmaktır. Peşinden koşmadın, yalvarmadın, ilgi için rekabet etmedin. Sadece onun hikayesinden kayboldun ve kendi hikayeni yazmaya başladın. Ve o yoluna devam ettiğini düşünmüş olsa da hayatın en beklenmedik anlarda bir mola verme huyu vardır. Belki bir şarkı, bir sokak, bir koku, kendi günündeki bir sessizlik anıydı, maskenin düştüğü o an. Ve işte o zaman düşünce içeri sızdı. Dramatik bir anı değil, tartışmaların veya özürlerin bir geri dönüşü değil. Sadece ne kadar sakin olduğunun, değer görmediğin bir yerde kalmak için nasıl savaşmadığının, onu incitmek için değil, kendini onurlandırmak için nasıl uzaklaştığının farkına varılması. Bu tür bir enerji sessiz bir iz bırakır. Stoacılık bize geçmişe takılıp kalmamayı veya geleceği manipüle etmemeyi, şimdiki zamanda tepkimizi yönetmeyi öğretir. Ve sen tam olarak bunu yaptın. Niyetle geri çekildin, dramasız, oyunsuz, sadece netlikle.
Ve ironik bir şekilde şimdi onun zihnini bulandıran da bu netlik. Çünkü ortaya çıkan düşünce kim olduğunla ilgili değil, kim olduğuna dönüştüğünle ilgiliydi. Hatırlanmak için görülmeye ihtiyacı olmayan adam, huzurunu seçen ve bu yüzden unutulmaz olan adam. Ve işin güzelliği de bu, senin sessizliğin bir taktik değil, bir dönüşümdü. Onun fark etmesini beklemiyordun, sen zaten dönüşüyordun. Ve şimdi bu sessiz evrim onun zihninde davetsiz ama inkar edilemez bir şekilde duruyor. Ama senden duymak istiyorum. Hiç yokluğunun, varlığının asla başaramadığı kadar çok şey söylediği bir an yaşadın mı? Düşüncelerini yorumlara bırak veya sadece şunu yaz: büyümenin gürültüye ihtiyacı yoktur. Her kelimeyi okuyorum ve senin hikayen başka birinin görmesi gereken hikaye olabilir. Şimdi devam edelim. 2 numara, artık aynı anı değilsin. Seni hatırlıyor ama aynı şekilde değil. Değiştin, en azından onun zihninde. Onun bir kenara attığı versiyonun artık tekrar tekrar yaşadığı versiyon değil. Bir erkek bunu duyurmadan evrimleştiğinde onun hazırlıklı olmadığı bir gizeme dönüşür. Çünkü beklediği şey hareketsizlikti. Zamanda donmuş, bekleyen, umutlu, değişmemiş bir versiyonundu. Ama bunun yerine sen büyümek için ortadan kayboldun. Sessizliği kucakladın, içe döndün ve kendini yeniden inşa ettin. Onun için değil, kendin için. Ve şimdi adın aklından geçtiğinde artık kontrol ettiğini hissettiği o eski dinamiği geri getirmiyor. Açıklayamadığı bir gerilim, pişmanlıkla karışık bir merak var. Eskiden onun dünyasının yörüngesinde dönen adamı bulmak için hafızasını yokluyor. Ama şimdi bulduğu şey farklı bir imaj, farklı bir duruş sergileyen, hatırlanmaya ihtiyacı olmayan, çünkü gerçek hayatta unutulmaz olmaya fazla odaklanmış bir adam. Stoik bir adam bir şeyi kanıtlamak için evrimleşmez. Durgunluk ruh için ölüm olduğu için evrimleşir. Ve sen sessizce, acılık olmadan, performans sergilemeden büyüdüğünde bu başkalarının senden sahip olduğu anıyı değiştirir. Bir rahatlık olmaktan çok bir soru işareti haline gelirsin. Artık seni tahmin edemez. Ne diyeceğini, nasıl davranacağını, hatta cevap verip vermeyeceğini bilemez. Bu sakin, merkezlenmiş belirsizlik zihninde tekrar tekrar dönen şeydir. Bir örnek vereyim. Eski fotoğraflara baktığını veya ona seni hatırlatan bir şarkı duyduğunu hayal et. Ama bu sefer etki farklı. Bu nostalji değil, bir tuhaflık. Çünkü kafasındaki adamla senin dönüştüğün adam artık eşleşmiyor. Onun bir zamanlar anladığını sandığı versiyonunu aştın. Stoacılığın özü budur. Geçmişi ona hapsolmadan kabul etmek ve alkışa ihtiyaç duymadan ilerlemeyi seçmek. Ve böyle yaşadığında Onun kontrol ettiği bir anı olmaktan çıkıp tanımlayamadığı bir varlık olmaya başlarsın. 3 numara, seçtiğin huzur onun peşini bırakmıyor. Havai fişeklerle gitmedin, sakin bir şekilde gittin ve şimdi bu sakinlik onu rahatsız ediyor. Kazanmak için değil, huzurunu korumak için uzaklaşan bir adam, işte unutulmaz olan odur. Bu, eylem halindeki stoacılıktır. Sesini yükseltmedin, son bir kez kendini açıklamaya çalışmadın, ne kadar umursadığını kanıtlamak için çabalamadın. Sadece kaos yerine huzuru seçtin, gürültü yerine sessizliği seçtin. Ve bu sessizlik herhangi bir tartışmanın asla olamayacağı kadar yüksek sesle yankılanıyor. Belki kabul etmez ama bu kadar temiz, bu kadar ölçülü olan bu yokluk ona beklemediği bir şeyi hissettirdi: pişmanlık. Başlangıçta bir şeyi kanıtlamak için mesafeli davrandığını düşündü. Ama günler haftalara döndükçe ve drama geri gelmedikçe daha derin bir şey fark etti. Sen bir oyun oynamıyordun. Onun olmadan asla bulamayacağını umduğu bir şeyi bulmuştun. Netlik, dinginlik, güç. Bak, stoik bir adam acı vermek için ayrılmaz. Huzurunun bir değeri olduğu için ayrılır. Ve bu huzur sürekli olarak bozulduğunda saldırmaz, geri çekilir. Kapıları çarpmaz veya acı paragraflar yazmaz, sessizce bağını koparır. Çünkü Epiktetos'un bir zamanlar söylediği şeyi anlar. Bizi rahatsız eden şeyler değil, onlar hakkındaki görüşlerimizdir. Sen görüşünü değiştirdin, onun ilgisini bir ödül olarak görmeyi bıraktın. Huzurunu asıl ödül olarak görmeye başladın. Ve şimdi geçici olarak rahatını kaçıran o aynı karar onun üzerine çökmeye başladı. Kaos beklediği için değil, huzurlu olmak için, senin onun onayına ihtiyacın olmasını beklediği için. İhtiyacın olmadığını gördüğünde onu gerçekten rahatsız eden şey bu oldu. Sana bir şey sorayım. İnsanların varlıklarını zorla kabul ettirmeyenleri değil, yokluklarını yönetenleri nasıl hatırladığını hiç fark ettin mi? İşte sen buna dönüştün. Bir zamanlar çantada keklik gördüğü bir varlık, şimdi tekrar tekrar yaşadığı bir gizeme dönüştü. Yani sessizliğinin bir önemi olup olmadığını merak ediyorsan şunu hatırla. Bir erkek değerini kanıtlamak yerine huzuru seçtiğinde unutulmaz olur. Kelimelerle değil, dinginlikle. Ve o dinginlik kalıcıdır, peşini bırakmaz, kendi adına konuşur. 4 numara, duygudan niyete geçiş. Hissetti. Fark kelimelerinde değil, enerjindeydi. Tepki vermeyi bıraktın, seçmeye başladın. Ve bir adam dürtüyle değil, ilkelerle yaşadığında bir karmaşa bırakmaz, bir iz bırakır. Bir zamanlar onun sessizliğinin seni istikrarsızlaştıracağı bir zaman vardı. Belirsiz bir mesajın seni aşırı düşünmeye, sadece bir yakınlık duygusunu yeniden kazanmak için mükemmel cevaplar hazırlamaya itebileceği bir zaman.
O zamanlar duyguların kontrolündeydi. Her metin, her arama, her jest bir korku, umut, tutunma çabası yerinden geliyordu. Ama bir şeyler değişti. Gürültülü bir şekilde değil, bir anda değil ama derinden. Yavaşlamaya, kendi kalıplarını gözlemlemeye başladın. Kendine sormaya başladın. Bu eylem olmak istediğim kişiyle uyumlu mu? Ve bu soru her şeyi değiştirdi. Geçici rahatlığın peşinden gitmek yerine uzun vadeli huzuru seçmeye başladın. Kendini aşırı açıklamak yerine enerjini korumaya başladın. Artık yeterince iyi olduğunu kanıtlamana gerek yoktu. Çünkü zaten öyle olduğuna karar vermiştin. Niyetin gücü budur. Duygusal kaos ile içsel ustalık arasındaki farktır. Stoik bir adam duygularını uyuşturmaz, onlara hakim olur. Hala derinden hisseder ama bu duyguların gemiyi yönetmesine izin vermez. Duraklar, düşünür, netlikle hareket eder. Hayal kırıklığıyla hareket etmeyi bıraktın ve bir yön belirleyerek yaşamaya başladın. Ve ister kabul etsin, ister etmesin bu değişimi hissetti. Çünkü duygudan niyete geçtiğinde insanlar bunu sessizliğinde, duruşunda, sınırlarında hissedebilir. Daha az umursadığın anlamına gelmez, sonunda doğru şekilde umursadığın anlamına gelir. Umutsuzlukla değil, güçle. Ve şimdi onu rahatsız eden de bu. Artık talep üzerine duygusal olarak müsait değilsin. Artık hiçbir şeyi kanıtlamıyorsun. Sadece oradasın, amaçlı, merkezlenmiş. Ve gürültü dolu bir dünyada bu tür bir huzur söyleyebileceğin her şeyden daha yüksek sesle konuşur. Ve belki de bu yüzden bunu düşünmeye devam ediyor. Çünkü içindeki bir şey senin bu versiyonunun rol yapmadığını, dönüştüğünü biliyor. Ulaşılması zor oynamıyorsun, sadece sarsılması zor hale geldin. Bu tür bir değişim taktiklerle ilgili değil, gerçekle ilgilidir. Öyleyse bir an dur ve düşün, duygu yerine niyetle mi yaşamaya başladın? Bu, insanların sana nasıl tepki verdiğini nasıl değiştirdi? Düşüncelerini aşağıya bırak veya sadece yorumlara şunu yaz. Kaosun üzerinde netlik, dürtünün üzerinde niyet. Bu yolculukta nerede olduğunu duymak isterim. Şimdi devam edelim çünkü keşfedilecek daha çok şey var. 5 numara, artık çabalamak yok, sadece olmak var. Bir şey kanıtlamak için ortaya çıkmıyorsun, açıklamıyorsun, ikna etmiyorsun veya kontrol etmiyorsun. Sadece varsın. Ve öz saygıya dayanan bu varlık genellikle çabadan daha yüksek sesle yankılanır. Bu, her şey olmak için hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir adamın gücüdür. Bak, bir adamın performansın ötesine geçtiği, etkilemeye, kovalamaya, en başından beri ona ait olmayan bir kalıba sığmaya çalışmayı bıraktığı bir an vardır. O an sessiz ama güçlüdür. Bir odaya girip kendini tamamlanmış hissetmek için kimsenin onayına ihtiyaç duymamak gibidir.
Soğuk değilsin, odaklısın. Mesafeli değilsin, sadece kendini eğip bükmeyi bıraktın. Bu değişim her şeydir. Umursamadığın anlamına gelmez, farklı bir şekilde umursadığın anlamına gelir. Onaydan çok huzuru, ilgiden çok gerçeği, başka birinin beklentilerini karşılamak için bir şey olmaktan çok olmayı önemsersin. Stoacılık bu tür bir gücü öğretir. Marcus Aurelius bir zamanlar şöyle yazmıştı: İyi bir insanın nasıl olması gerektiği hakkında daha fazla tartışarak zaman kaybetme. Öyle biri ol. Ve sen işte buna adım attın. Onun tepkilerini aşırı düşünmeyi bıraktın. Sadece uyumu korumak için kelimelerini şekillendirmeyi bıraktın. Bunun yerine şimdi sessiz bir niyetle yürüyorsun. Konuşmaya ihtiyaç duymadan dinliyorsun, alkışa ihtiyaç duymadan hareket ediyorsun. Görülmek için değil, kendi hayatında mevcut olmanın başka birinin hayatını kovalamaktan daha önemli olduğu için ortaya çıkıyorsun. Ve ironik bir şekilde bu değişim insanların seni, özellikle de onun nasıl gördüğünü değiştirir. Eskiden çabanı çantada keklik gören kadın şimdi adını koyamadığı bir şey hissediyor. Çünkü bir erkek çabalamayı bırakıp sadece olduğunda, varlığı arayışından daha yüksek sesle konuştuğunda bu kalıcı bir enerji yaratır. Zorladığı için değil, zorlamaya ihtiyacı kalmadığı için. 6 numara. Cevaplayamadığı sorular. Neden şimdi, neden o, neden gitmesine izin verdiğim birini özlüyorum? Bunlar senin ona sorduğun sorular değil. Bunlar şimdi onun kendine sorduğu sorular. Stoik bir adam pişmanlık değil, yansıma eker. Bir kapanış aramaz, iyi yaşayarak onu yaratır. Ve onu rahatsız eden paradoks da budur. İletişim kurmuyorsun ama onun zihninde hiç olmadığı kadar mevcudun. Değerini kanıtlamıyorsun ama o kendi yargısını yeniden değerlendiriyor. Oyun oynamıyorsun ama bir şekilde kaybettiğini hissediyor. Bak, enerjini çektiğinde bunu kinle yapmadın. Onun sessizlikle baş başa kalması için alan yarattın. Ve o sessizlikte cevapsız sorular daha yüksek sesle yankılanır. Onu yanlış mı anladım? Aslında beni en iyi anlayan o muydu? Yüzeysel bir şeyin peşinden giderken sağlam bir şeyi mi terk ettim? Sen ne kadar merkezlenirsen bu sessiz farkındalıklar ona o kadar sert vurur. Ona hatırlattığın için değil, onurla ortadan kaybolduğun için. İlişkilerde stoacılığın özü budur. Başkalarının seni nasıl algıladığını kontrol etmezsin ama kendine nasıl göründüğünü kontrol edersin. Ve duygusal kaosu sakin bir inançla değiştirdiğinde arkanda kafa karışıklığı değil, tefekkür bırakmaya başlarsın. Çatışmalarla bağlantılı bir anı olmaktan çıkıp cevaplayamadığı bir soru işaretine dönüşürsün. Dürüst olalım.
Performans sergilemeyi bıraktığında, anlaşılmaya ihtiyaç duymayı bıraktığında güçlü olursun. Gizemle değil, ustalıkla. Ve bu değişim onun düşüncelerinde kalıcı olan şeydir. Onu sadece ne olduğun hakkında değil, aynı zamanda denemeyi bıraktığın anda neyi kaybettiği hakkında meraklandıran şey budur. 7 numara, silinmeyen görüntü. Mesele ne söylediğin değil, konuşmayı bıraktığında kim olduğundur. Zihnindeki görüntün, o ölçülü, mesafeli ve onurlu versiyon sessizce gitmez. Dünyası sakinleştiğinde geri döner. Deneyen, açıklayan veya bekleyen versiyonun değil, öfkeyle değil, netlikle uzaklaşan versiyonun, yalvarmayan, kırılmayan ve acısını yayınlamayan bir adamın o son görüntüsü, işte kalıcı olan görüntü budur. Bak, kaybolmayan bir tür sessizlik vardır, stoik bir tür. Kapıları çarpmayan veya arkasında dramatik mesajlar bırakmayan ama o kadar merkezlenmiş bir varlıkla ayrılan ki sen gittikten çok sonra bile yankılanan bir sessizlik. Kullandığın kelimelerin anısı değil, dönüştüğün adamın ağırlığıdır. Sakin ama soğuk değil, mevcut ama artık bağlı değil. Onu rahatsız eden de budur. Çünkü onu sadece neyin kaybedildiği üzerine değil, nasıl kaybedildiği üzerine düşünmeye zorlar. Düşün, gürültü dindiğinde, heyecan söndüğünde ve o düşünceleriyle yalnız kaldığında sen geri dönersin. Mesajlarla değil, gönderilerle değil, varlıkla. Hatırlanmaya çalışmayan adam, onun unutamadığı adamdır. Neden? Çünkü son eylemin bir performans değil, bir ilkeydi. Ve stoacılığın bize öğrettiği de budur. Bir kapanışa ihtiyaç duymadan gitmesine izin vermek, tanınmaya ihtiyaç duymadan uzaklaşmak. Ne söylediğimizle değil, hiçbir şey söylemediğimizde neyi savunduğumuzla hatırlanmak. Sana sorayım, İnsanların zihninde kendinin hangi versiyonunu bırakıyorsun? Çünkü eğer onur ve disipline dayalı bir versiyonsa, inan bana bu silinmeyen bir görüntüdür. Şimdi senden duymak istiyorum çünkü bu tür bir yansıma sadece onun hafızasıyla ilgili değil, senin mirasınla ilgili. Her şey söylendiğinde ve söylenmediğinde sessizliğin senin hakkında ne söylüyor? Artık görülmeye çalışmadığında nasıl bir izlenim bırakıyorsun? Düşüncelerini yorumlara bırak veya bu mesaj sana dokunduysa sadece şunu yaz. İnşa ettiğim görüntü bu. Gerçekten kalıcı olan varlık türünü nasıl yorumladığını duymak isterim. Tamam, devam edelim çünkü bir sonraki nokta sessiz dönüşümün gücüne daha da derinlemesine dalıyor. 8 numara, yokluğun bir aynaya dönüştü. Sen olmadan kendini fark etmeye başladı, kalıplarını, küçümsemesini, gururunu. Zarafetle uzaklaşan bir adam sadece ortadan kaybolmaz. Egosunun daha önce görmeyi reddettiği şeyleri ortaya çıkarır. Stoacılık öğretir.
Geri çekil ve gerçeğin kendini göstermesine izin ver. Ve senin yokluğun tam olarak bunu yaptı. İlgi için yalvarmadı, suçluluk yaratmadı, sadece vardı. Ve o sessizlikte, o dinginlikte sen odaktan çıktın ve o yansımayı görmeye başladı. Aynadakini değil, sakin ayrılışınla geride bıraktığını. Daha önce hiç cesaret edemediği soruları sormaya başladı. Neden onu uzaklaştırdım? Sıcakkanlı birine neden soğuk davrandım? Güvende hissetmek için neden kontrolü hissetmeye ihtiyacım vardı? Bak, stoik bir adam hesap verebilirliği zorlamaz. Bunun için alan yaratır. Geri çekilerek, tepki vermeyerek, kovalamayarak, gerçeğin herhangi bir yüzleşmeden daha yüksek sesle yankılanmasına izin verdin. Kaosla olan rahatlığı, sınırlarını test etme içgüdüsü, her zaman orada olacağına olan inancı, tüm bunlar yokluğunda onunla yüzleşmek için geri döndü. Ve şimdi her sessizlik anı kendisiyle bir yüzleşme haline geliyor. Şöyle düşün, hiç aynaya bakıp yüzleşmeye hazır olmadığın bir şey gördün mü? İşte o bunu yaşıyor. Tek farkla ki şimdi sen o aynasın. Ona bir ders vermeye çalıştığın için değil, sessizliğin ders olduğu için. Bağını koparman bir taktik değil, bir büyümeydi. Artık sevilmek için yanlış anlaşılmaya ihtiyacın olmadığına dair sessiz bir beyandı. Stoik bağ koparmayı güçlü kılan da budur. Bir kapanış aramaz, bir kapanış olur. Gürültü yaratmaz, farkındalık yaratır. Yani eğer şimdi daha derin düşünüyorsa, gururu biraz çatlıyorsa, bu onunla savaştığın için değil, onu kendisinin yansımasından başka bir şeyle bırakmadığın içindir. Ve o yansıma genellikle varlığının asla acıtmadığı kadar çok acıtır. 9 numara, söylenmeyenlerin ağırlığını hissediyor. Yalvarmadın, açıklamadın, sadece mesafenin kendi adına konuşmasına izin verdin. Ve şimdi sessizlik herhangi bir vedadan daha gürültülü. Disiplinli bir adam, bazen söylenmemiş sözlerin onun en çok duydukları olduğunu bilir. Başlangıçta sadece bir şeyi kanıtlamaya çalıştığını, belki bir oyun oynadığını düşündü. Ama zamanla kelimelerin yokluğu başka bir şeye, daha ağır bir şeye dönüştü. Acımasız değil, umursamaz değil, sadece net. Onu cezalandırmıyordun, kendini seçiyordun. Ve şimdi onu rahatsız eden şey sert bir tartışma veya dramatik bir çıkış değil. Söyleyebileceğin ama söylemediğin her şeyin yankısıdır. Çünkü ölçülü olmanın paradoksu budur. Bir adam kinle değil, netlikle uzaklaştığında köprüleri yakmaz, hiçbir yere varmayanlardan çekilir. Ve bunu bir senaryo olmadan, kendini aşırı açıklamadan yapar. Stoacılığın bize öğrettiği de budur. Bazen onur, Verdiğin şeyde değil, alıkoyduğun şeyde en iyi şekilde ifade edilir. Sana hala verecek bir şeyleri olan gözlerle son kez baktığın anı hatırlıyor. Sesindeki sakinliği, sessizliğindeki kararlılığı hatırlıyor. Ve şimdi o anı yaşadığınız herhangi bir tartışmadan daha fazla tekrar tekrar yaşıyor. Neden? Çünkü sessizlik kaybolmaz, kalıcıdır. Senin gerçekten ne düşündüğünü, incinip incinmediğini, bittiğini zaten bilip bilmediğini ve derinde fiziksel olarak gitmeden önce zaten gitmiş olup olmadığını merak etmesine neden olur. Bu, stoik bir adamın bıraktığı türden bir etkidir. Gürültüyle değil, dinginlikle ve ironik bir şekilde geceleri onu uyanık tutan da bu dinginliktir. Ne söylediğin için değil, söylemediğin her şey için. Eğer hiçbir kapanış arama dürtüsü hissettiysen şunu hatırla. Bazen huzurun herhangi bir paragraftan daha yüksek sesle konuşur ve onun zihninde bu huzur asla beklemediği kadar yüksek sesle yankılanır. 10 numara, onun kaosunu bölen sükunet. Hayatı şimdi gürültülü olabilir, yeni insanlar, yeni sohbetler ama senin enerjin o gürültüyü delip geçer. Sabit, ölçülü, stoikti. Ve diğer her şey istikrarsız göründüğünde zihni merkezlenmiş görünen şeye geri döner. İlgiyle çevrili olabilir ama ilgi varlık değildir. Hikayelerde gülüyor olabilir ama kafa karışıklığını maskelemek için kullanıldığında neşe bile yüzeysel görünebilir. İşte kaos, özgürlük gibi görünmek için giyindiğinde böyle görünür. Ve sonra bir ekran kaydırmanın ortasında, bir kahkahanın ortasında gece yarısı senin anın onun ritmini bozar. Peşinden koştuğun için değil, ona hatırlattığın için değil ama yapmadığın için. Sen onun fırtınalarına kapılmayan adamdın. Onun dramasına dramayla karşılık vermedin. Kazanmak için tartışmadın, huzurunu korumak için sessiz kaldın. Ve bu tür bir varlık kalıcıdır. Stoik bir adam etkilemeye veya kontrol etmeye çalışmaz. Kim olduğu konusunda o kadar demirlemiş hale gelir ki kendi sessizliği manyetik olur. Onun hayatını bölmeye çalışmıyordun. Sen sadece bir zıtlık haline geldin. Çok hızlı dönen bir dünyadaki tek sakin an. Ve şimdi o zıtlık kaostan daha gürültülü. Heyecanı dindiğinde ortaya çıkar. Sessiz anlarında fısıldar. Çünkü fark ediyor ki başkaları yoğunlukla hareket ederken sen amaçla hareket ediyordun. Bu farkı şimdi hissedebiliyor. Stoacılığın bize öğrettiği de budur.
En büyük etkin her zaman ne söylediğinde veya yaptığında değildir. Bazen feda etmeyi reddettiğin huzurdadır. 11 numara, beklemiyorsun ve bu yüzden kalıyorsun. Düşünceyi bir kenara atamıyor çünkü artık peşinden koşulmak için müsait değilsin. Gölgede beklemiyorsun, kendi yolunun ışığında yürüyorsun. İşte onu meraklandıran da bu. Merak etmesini istediğin için değil, merak etmesine ihtiyacın olmadığı için. Bu değişim ince ama güçlü. Sessizliğinde acılık yok, mesafende kırgınlık yok, sadece netlik var. Merakını kışkırtmak için değil, huzurunu korumak için ilerlemeyi seçtin. Ve ironik bir şekilde zihninde seni mevcut kılan da bu huzurun ta kendisi. Bak, İnsanlar genellikle gürültü yaptıklarında, kovaladıklarında, açıkladıklarında veya görülmek için yalvardıklarında daha çok hatırlanacaklarını beklerler. Ama stoik bir adam tam tersini anlar. Amaca dayalı olduğunda bağ koparmak, kelimelerin asla başaramayacağı kadar uzun süre yankılanan bir sessizlik yaratır. Onun fark etmesini bekleyerek ayrılmadın, sonunda kendini fark ettiğin için ayrıldın. Ve şimdi kalıyorsun. Gelen kutusunda değil, bildirimlerinde değil ama zihninin derinliklerinde. Çünkü artık hatırlanmaya ihtiyacı olmayan bir adamdan daha akılda kalıcı bir şey yoktur. Yani bunu izliyorsan ve zarafetle uzaklaşmanın bir fark yaratıp yaratmadığını merak ediyorsan şunu hatırla, tutunduğun için kalmıyorsun, bıraktığın için kalıyorsun. Paradoks bu ve güç de bu ve işte bu kadar. Onun asla beklemediği sessiz değişim. Sesini yükselttiğin veya bir sahne yarattığın için değil ama yapmadığın için. Gürültü yerine dinginliği, oyunlar yerine büyümeyi seçtin. Kovalanmak için ortadan kaybolmadın, huzurunu geri almak için uzaklaştın ve bunu yaparak istese bile görmezden gelemeyeceği bir şeye dönüştün. Buradaki ders ne? Gerçek gücün bağırmadığıdır. Onaya, kapanışa veya alkışa ihtiyacı yoktur. Hareketsiz durur ve gerçeği sessizliğin taşımasına izin verir. Stoik yol budur. Zayıflıkla geri çekilmedin, güçle ilerledin. Ve o bu yoklukla mücadele ederken sen artık bir tepki ihtiyacına bağlı değilsin. Çünkü senin büyümen asla onun için değildi, senin içindi. Yani eğer şimdi bu yoldaysan, kendini seçiyorsan, sessiz bir inançla yürüyorsan, acılık olmadan bırakıyorsan, şunu bil, yalnız değilsin. Ve senin sessizliğin, huzurun, varlığın çok şey ifade ediyor. Şimdi senden duymak istiyorum. Yokluğun hiç kelimelerin asla başaramayacağı kadar çok şey söyledi mi? Uzaklaşmak kendini yeniden bulmana yardımcı oldu mu? Düşüncelerini yorumlara bırak veya sadece şunu yaz. Sessizlik daha gür konuşur. Her kelimeyi okuyorum ve senin hikayen başka bir adamın görmesi gereken hikaye olabilir. Eğer bu video sana hitap ettiyse Bana bir iyilik yap, beğen, bu mesaja ihtiyacı olan biriyle paylaş ve bu gibi daha fazla içerik için abone olduğundan emin ol.